Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, Allah'a ibadetten sonra en büyük dosyamız anne babaya iyiliktir. Rabbimiz Kur'an'ımızda insana anne babasıyla iyi geçinmeyi tavsiye ettik, emrettik. Ona öf dememeyi tavsiye ettik. Allah kendisinden kulluğu istediğinde anne babaya iyiliği de istiyor. Enişkurli ve li validey. Bana teşekkür etten sonra anne babana teşekkür et. Mümin için anne baba cennetin vizesidir, cennetin kapısıdır. Hayatında bereket görmek isteyen, muvaffakiyet görmek isteyen, İbn Abbas'ın dediği gibi sağa sola dolanmadan kestirme yoldan cennete gitmek isteyen anne babanın kıymetini bilsin. Allah'ın rızalığı anne babanın razılığındadır. Anne babası hayattayken cenneti hak etmeyene yazıklar olsun. Ömründe bereket görmek isteyen, hayır görmek isteyen, hayır üzerine ölmek isteyen anne babasına iyilik yapsın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem baba cennetin orta kapısıdır. Anne cennet onun ayaklarının dibindedir. Kardeşlerim, en büyük pişmanlığı ne zaman göreceğiz biliyor musunuz? Anne babamızı kendi ellerimizle toprağa defnettiğimizde keşke daha da bunlara iyilik yapsaydık, daha da iyi davransaydık, gönüllerini alsaydık, kalplerini kırmasaydık, daha çok hizmet etseydik. Önemli olan onlar istemeden, emir vermeden onlara hizmet edebilmek. Anne babaya hizmet etmek, onların sözünü dinlemek bazen nefse zor gelebilir. Ama bütün bunlara rağmen onların cennetin kapısı olduğunu unutmamamız, anne babamızın bizim için şu dünyadaki en değerli, en kıymetli varlıklar olduğunu hatırlamamız, yapacağımız işin ne kadar kolay olduğunu bizlere gösterecektir. Rabbim anne babamıza rahmet eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.